Bu da şeker bir şey işte.
Oğlum su markette bir buçuk lira. Kahvede içtiğin zaman altı lira yedi lira içiyor bir suyu, on lira içiyor. Ama üstüne çıkıyorlar da.
Hadi yemin
Ya.
Onu bilemiyorum.
İşte bak. Millet bakkaldan suya tantana eder ama o suyu içtiği zaman da altı lira suyu içer, hiç sesini çıkarmaz.
Bir de ama baba faturasını market ödüyor ama işte kafe ödüyor.
Faturasını fark fark.
Ay.
Hayır.
Faturasını
Sen şimdi mesela kafeye oturuyorsun, çay içiyorsun, kahve içiyorsun, bir şey içiyorsun. Yanına su geliyor değil mi? O suya para ödüyorsun.
Yani.
Abi sanki abi.
Onu diyor. Orada ödediğin
Alper ekmek ver Alper.
ekmekçi başı.
Ekmeği komple ver. Heh, şöyle ya.
Ne açtınız ya?
Seyret oğlum.
Bu ne ya?
Kimse görmüyor musun?
Bir de huylu
Kediler.
Konuşan kediler değil ama. Komik kedilermiş.
Konuşmadığını biz de biliyoruz Aylin.
Ya dün nereden geliyordum ben? Ha yok, dün okula gidiyordum. Şu çıkmaz yol var ya, sokak var ya, toprak yola. Orada bir tane kedi bir bağırıyor, bir bağırıyor. Yani böyle değişik bir bağırma şekli vardı kedinin. Arkamı döndüm baktım. Şişman da acaba doğum mu yapacaktı dedim.
Yok, Mart ayı.
Yok öyle değil ya. Bu böyle değişik yani yalvarıyor gibi böyle.
Au, au. Tamam işte.
Biliyorum canım, o şekilde bağırdıklarını herhalde biliyoruz yani. Kedili memleketlerde yaşıyoruz. Kedilerin cirit attığı yerde yaşıyoruz yani. Öyle değil. Bu böyle yalvarıyor sanki.
Olabilir. Gidip yardım edin.
Ee, dedim acaba doğuracaktı dedim, yer mi arıyor?
Ebelik yapaydın. Ebelik yapaydın.
Hı hı.
Aylin büyüyünce ne olacaksın?
Öğretmen.
Ay kuzum benim.
Çekerdin onu da.
Hı?
Çekerdin onu da hemen bir kedi.
Ben de öğretmen olacağım.
Ebesi oldum derdin.
Baba.
Ben ne olacağım?
Başlık atarsın, doğum yaptı. Doğum. Doğuma girdi.
Ben futbolcu olacağım.
Ben de öğretmen olacağım. Ben de öğretmen olacağım.
üç milyon izlenir garantisi veriyorum sana.
Aha. Dün bir tane kanal çıktı karşıma.
Zaten ben öğretmen olmayı düşünüyorum.
Geçen ev turunu izlemiştim bu kadının ev. Tamam mı? Böyle bir de bakmıştım izlenmeleri nasıl falan diye. Yani işte on bin yirmi bin falan fistan.
Evet bildim.
Bir, bugün YouTube'a bir girdim dün. Direkt karşıma o çıktı.
Çıkar. Bir kere girsen yetiyor zaten.
O ayrı çıkıyor, o ayrı. Ondan sonra pek çıkmadı. üç yüz küsür bin izlenme. Başlık ne? Annem nişanlandı. Ondan sonra dedim bir girdim baktım hakikaten annesi gencecik annesi varmış kadının, nişanlanıyor.
Kapalı kadın aynı şey gibi. Bir tane film yok mu hani anne annesilerin evlenmesini istemiyorlar.
Anneciğim.
Hı hı.
On, adam he cici baba.
Ha, Cici Babam diyorlar.
Adam biraz ondaki <laughs> adamı adam gibi böyle şey küpeli, saçları uzun, takılı tokalı kollar şöyle kibarcık bir şey, kadın da kapalı. <laughs> Aynı ona benzettim.
Anneciğim.
Heh.
Ben de büyüyünce futbolcu olacağım.
Neydi o filmin adı? Çok güzeldi o film ya.
Ol yavrum, ne olmak istiyorsanız biz sizin yanınızdayız, tamam mı? Merak etmeyin, destek oluruz ne olmak istiyorsanız.
Ben kaldırım mühendisi oldum.
Ben öğretmen.
Yavrum kaldırım mühendisi asgari ücret bile vermiyorlar.
Baba.
Heh.
Baba. Arabaya
Ben futbolda on
ben su dökülmüyor.
Allah
Ben
milyon olacağım.
Allah.
bak arabaya
İnşallah yavrum.
Abi futbolculuğu boş ver.
böyle bir şey yapıştırıyorsun bak.
on milyon T L'ye Al Nassr'a gideceğim.
Dökülüyor. Sürüyorsun dökülmüyor.
Hmm. Futbolcu ilk başladığı zaman yüz lira bile zor kazanırsın artık.
Baba bak bana dökülüyor.
Alper.
Aa, aa bende aynısı vardı baba. Bak bunun aynısı bende vardı.
Değil mi?
Hala var aslında.
Hadi babanla abiyle eğlen çekecek size. Hadi.
Yes, yeah.
Ama açtım.
Hı, kapat.
Ah ah ben ah. Yeter kaç yaşına sen? He?
Yes.
Hı hı.
Hazırlayacağım bana.
Sofra getiriyorum ben.
Tamam anneciğim.
İyi bana peçete getir, bez getir.
Sen ne yapacaksın? Bal- şey topu mu şişireceksin? Ha?
Benim telefonum nerede?
Şu çiçeklerimi ben bir sulayayım da. Dün akşam baktım. Bunun pek fazla suya ihtiyacı yok gibi ama biraz yine de dökeyim. Hani klima çalışıyor ya. Klima çalıştığı için bayağı bir suya ihtiyaçları oluyor.
Abi!
Ah.
Bez getir. Sofra getir demedim ki ya.
Yakup! Anneciğim sessiz oluyoruz, tamam mı bebeğim?
Abi!
Ser Aylin sofrayı.
Ben seremem.
Niye?
Tamam baba.
Ben niye seriyorum? Sen ser.
Hangisi de?
Oo, duvara sıçrattım suyu.
Sen de sen de üstüne basıyorsun.
İşte bak görüyor musun?
Kalk o zaman bari.
Burada böyle.
Kalk.
Ay, reklamı bitti. Ondan sonra
Kalksana.
Ee, şunları da şöyle.
mesela bak mesela mi demiş. Mi ile başlıyorsun. He, mi ondan sonrası neymiş mesela? Fa mi. Mi fa mi. Tamam mı? Ya tamam dur iki saat çıkacak.
Şunu sereceğim Aylin çekilirse.
Şşt.
Ya başka bir yere ser.
Sen sermene gerek yok onu ya.
Şunu suladım mı? Ay bu, bunu sulamadım galiba ama. Şöyle yine de biraz dökeyim.
Peçete ver dedim bana. Kızım şuradan.
Tamamdır bunlar da. Çimen. Şimdi canlar ben <clears throat> mısır patlatacağım. İnşallah vardır. Mısır patlat dedi ya Aytu ama eyvahlar olsun. Bakıyorum ama mısır yok gibi kız. Aha varmış ama çok az. Aa, bitmiş vallahi bizde mısır. Dur bakayım bir paket var mı, bir de ona bakayım. Şu kadarcık varmış. Acaba paket olacaktı. İnşallah vardır. Çünkü <laughs> benim de canım istedi böyle çayla. Ya yok ya. Tüh. Şeye bir bakayım. Şu çekmeceye bir bakayım. Burada var mı? Maalesef burada da yok. Çok az var. O da yetmez. Olmadı ya. Ay hayret bir şey, ben var diye biliyorum ya. Nasıl biter? Tüh. Ay bismillah, çarptım vallahi. Bir daha bakayım hele kız. Bazen var ya gözümün önündekini görmüyorum. Bazen öyle oluyor. Şunda ne var? Şehriye var. Yok. Coco Pops var. Yok. Şu kadarcık var. Bunu da, bu da kime yetecek şimdi, kavga çıkar bunu yaparsa. O der az, ben az yedim. O der ben çok yedim. Ne yapsam? Vallahi hiç yok ya. Tüh. Bir söyleyeyim bakayım çocuklara. Aytu. Bak bu kadarcık varmış. Neredesin annem, bir bak. Baksana. Bak. Evet evet bu kadarcık yani az. Yapayım mı? E abi şeyde aile, kardeşlerin de istersen olacak.
İçeride bir ağzım var.
Ha? Aylin, Yakup patlamış mısır yiyecek misiniz?
Evet. Hayır.
Ama hepsi bu. Kavga etmeyeceksiniz.
Ben yemeyeceğim.
Sen yemeyeceksin sen.
Ben yiyeceğim.
Tamam. Ve yarın babanız alır. Şansa bak. Benim de canım istemişti ama çok az varmış. Daha kahve fincanlarını yıkamadım.
Altını yaktım. Birazcık yağ koydum. Olanca mısırı koydum içine. Biraz da tuz da koyalım. Şimdi kapağını kapatalım. Isınsın. Patlayacak. Çayımın da altını yaktım. Yine de çayla bir şeyler atıştıracağım. Evet. <clears throat> Elimde olan mısırlarla çocukların gönlünü edelim yine de. Birazını Alper Aytuğ'a, birazını Yakup'a. Alper yemiyor zaten bundan. Hı. Aylin de yemeyeceğim dedi. Alper şey Aytuğ. Yesinler bakalım mısırlarını.
Sinirli oldu ya.
Aytuğ gel al anneciğim. Yakup. Al aşkım. Nerede yiyeceksin? Orada mı yiyeceksin?
Evet.
Ama dökme, tamam mı? Otur buraya.
Bana bir tane mısır gevreği getirebilir. Neyse.
Ama dökme, tamam mı annem?
Sıcak.
Çok sıcak evet, ama buralara dökersin diye de korkuyorum.
Nasıl yiyeceğim ben?
Şuraya koy, şuradan ye. Tamam mı?
Nasıl
Ablan eğilir alır alacağı zaman.
Ağzım yanıyor.
O soğur şimdi annem. Tamam mı? Hadi dökmeden. Bak o kadar var, başka yok. Babaya söyleriz, yarın marketten alır, tamam mı? Allah her zaman paket paket alırız ama kalmamış, bitmiş. Şunu da Aytuğ'a vereyim. De Aytuğ bunun hepsini yer mi bilmiyorum. Artırır belki.
Hadi.
Aytuğ.
Bir dakika hadi. Dur dur dur.
Durdum durdum.
Dur yaklaşma.
Nereye durayım? Yaklaşmıyorum.
Sakın onu koyma.
<laughs> Tamam koymuyorum.
Yarışın bitmesine birincilik.
Ha?
Birinciyim dur. İkinciyim.
Şaban'ın işine döndü seninki ha.
İkinciyim.
<laughs> Bak buraya koyuyorum, tamam mı? Buradan al hadi. Hadi paşa.
Bu sefer ağzım yandı anneciğim.
Ay şurada uzanıp yatacağım dedim, yatamadım. İnanır mısınız?